İstanbul merkezli 30 ilde yapılan Silici operasyonunda 85 kişi hakkında gözaltı kararı verildi. Operasyona ilişkin son durum için haberci arkadaşım Büşra Çelik'e dönüyorum. Büşra, emniyet nöbetini yine devam ediyor. Notlar sende operasyona dair.
Nilgün Balkaç, aslında Cumhuriyet tarihinin en büyük akaryakıt kaçakçılığı operasyonlarından bahsediyoruz. İlk ikisi Silici 1 ve Silici 2 Ocak ve Şubat aylarında gerçekleştirilmişti. Silici 3 operasyonuna da bu hafta itibariyle düğmesine basıldı ve İstanbul merkezli 30 ilde 85 şüpheliye yönelik yapıldı bu operasyon ve onlardan da 68'i gözaltına alındı. Peki ne yapıyordu bu şüpheliler? Otomasyon sistemleriyle oynayarak akaryakıt verileri sildikleri belirlendi. Ne kadardı? Ciddi rakamlardan bahsediliyor. 305 milyon 972 bin TL maddi değeri olan ve 55 milyon litre akaryakıt satışının silindiği tespit ediliyor. Bu kapsamda da operasyonun düğmesine basılıyor. 68 kişi gözaltına alındı. 3 operasyonda yine ciddi bir rakam söz konusu. Silinen toplam akaryakıtın piyasa değeri, maddi değeri 4 milyar TL'yi buluyor. Bu da ne demek oluyor? 663 milyon litre akaryakıt silinmiş otomasyon sistemlerinden. Bu kapsamda da devlet ciddi miktarda vergi kaybına uğratılmıştı. Bu kapsamda geldi bu operasyonlar ve 68 şüpheli gözaltında Nilgün Balkaç. Şüphelilerin İstanbul Emniyetindeki işlemlerine devam ediliyor diyelim ve İstanbul Emniyetinden sözü Ankara'ya bırakalım.